Oğlum 3 gün önce para verdim ya sana. Ne parası istiyorsun gene?
Yoksa kira günü mü geldi?
Ha bir de o konu var tabii. İyisin bana bir ev alalım, her ay kira parası ödemekten kurtulalım baba.
Sen kafayı mı yedin?
Bir de unutmadan araba mevzusu var. Şöyle kocaman bir jip yakışır bana.
Oğlum sen iyi misin?
Ya da payımı verin bana, sonsuza kadar para istemeyeyim sizden.
Ne payı?
Yapma anne ya. Benden de saklayacak değilsiniz herhalde.
Neyi?
20 trilyonu.
Neyi?
20 trilyonu anne. Emine abla söyledi. Milli piyangoyu kazanmışız. Büyük ikramiye bize vurmuş. Artık saklamayın ya, ben de biliyorum.
Kızım sen manyak mısın? Nereden çıkarıyorsun piyangoyu, 20 trilyonu?
Ya geçen gece böyle sarılıyordunuz ya birbirinize. Zengin olduk diye böyle birbirinizi kutladınız, öpüştünüz.
Ya biz Haluk biraz daha fazla çalışsın diye tiyatro metni okuyorduk.
Aman, ben yanlış anlamışım.
Ne yani? Para mara yok mu şimdi?
Olsa senden mi saklayacağız oğlum?
İnanmıyorum ya. Tam zengin olduk derken fos çıktı.
Bak sen de bir daha bir şey bilip bilmeden etrafta konuşma.
Gitti 20 trilyon. Gitti.
Sen bırak şimdi 20 trilyonu falan da şu şeyi söyle, bebeğin cinsiyetini. Kız mı erkek mi? Kuduracağım oğlum.
Madem öyle ben de size bir şey itiraf edeyim.
Neymiş o?
Bebeğin cinsiyetini bilmiyorum. Yalan söyledim.
Oğlum sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Niye yalan söylüyorsun?
Alın bir araba hemen öğreneyim.
Avucunu yalarsın.
Hadi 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 tamam bırakın bu konuları, hadi sofraya. Hadi sofraya.
Ya bende iştah miştah kalmadı ki.
Geç sofraya.
Haluk hadi gel birazcık şu teksti çalışalım. Bak sen iyicene serdin ha.
Ya ben sıkıldım bu oyunculuk işinden Meltem.
Aa Haluk'cum ya şurada birkaç gün sonra çekilecek reklam filmi, azıcık çalışsan ne olur ya?
İstemiyorum ya, istemiyorum. Gidip başka bir oyuncu bulsunlar ya.
Aa, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Ne haber?
Meltemciğim.
Merhaba.
Merhaba.
Haluk, sana kötü bir haberim var abi.
Yine mi? Oğlum bir günde iyi bir haberle gel ya.
Neymiş o kötü haber?
Ya reklam işi var ya.
Ha?
Ne olmuş reklam işine?
Şimdi bak Haluk, ya metin ol. Şimdi yönetmen profesyonel bir oyuncuyla çalışmak istiyor. Yani seni oynatmayacaklar abi.
Ciddi misin?
Maalesef. Yani bak ben çok ısrar ettim. Dedim ki yani Haluk mükemmel oynar dedim. Yani çok iyi olur dedim ama yok abi. Mümkün değil, kabul ettiremedik ya.
Yani ben bu reklamda oynamayacağım öyle mi? Yani yırttım öyle mi? Oh Allah'ım büyüksün. Oh, oh! Bu şu ana kadar duyduğum en iyi haber. Yürüyün dışarı çıkıyoruz hadi.
Nereye gidiyoruz?
Böyle bir haber kutlanmaz mı ya? Boğaz'a gidiyoruz, bir şeyler içeceğiz. Hadi yürüyün. Hadi hadi.
Haluk kızmadın mı sen şimdi bana?
Ya ne kızacağım ya?
Bir dakika, bir dakika, çantanı alacağız. Sen her gün böyle adam ya.
Ben seni de sanırım.
Anahtarı aldın mı Haluk?
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.